Ne Kıble Mescidinde, ne Kubbetü Sahra'da, ne Mervan Mescidinde veyahut da herhangi bir mescitte namaz kıldığınız zaman burada kılınmış hiçbir fark yok. Aynı şekilde sevap. Burada namaz kılmanın hükmü 500 ila 1000 sevap arası bir rekata rivayetlere göre. Mescid-i Aksa'yı niye <clears throat> öncelikle biz ilk kıblemiz dedik? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namaz geldiği zaman kıblesi bu tarafaydı. Yani Mescid-i Aksa'daydı. Şimdi diyorlar hocam, Peygamber Efendimiz Miraç hadisesinde bir rivayete göre 125, bir rivayete göre 225 bin peygambere namaz kıldırmış. Kıble nereydi diyorlar. Zaten zahiren namaz kılındı. Yani burada bir şey söylüyoruz. Dikkat edin, burada sigara içilmez, abdestsiz dolaşılmaz, buralar mescit hükmündedir diyoruz. Burada herhangi bir peygamberin ayak izine rast gelebilirsiniz. Ona göre davranın diyoruz. Mescid-i Aksa'nın içerisine girdiğimizde. Burada madden bizim kıldığımız gibi bir namaz kılınmadı. Ayeti kerimede çok ciddi böyle tartışmalar var. Evliyalar içtima ile alakalı çok ciddi tartışmalar var ama madden kılınmadığı söyleniyor. Çünkü peygamberlere mucize haktır. Peygamberlerin özellikleri bir mucize. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç hadisesinde Burak bineğine bindiğinde, Burak bineği biraz çok biliyorsunuz, gözünün gördüğü yere kadar adım atabiliyor. Yani gözünün gördüğü yere kadar adım atabiliyor. Ne eşek, ne katır, ne deve, ne at. Onların karışımı bir şey. Buraya geliyor. Bakın, Peygamber Efendimiz bunu 30 saniyede de görmüş olabilir. Mescid-i Aksa'da namaz kılmayı, Miraç hadisesini vesaire rüya aleminde de görmüş olabilir. Madden de görmüş olabilir. Lakin bizim için önemli olan, bu tartışmaya kapalı bir konu, bizim için önemli olan Miraç hadisesi. Bizim için önemli olan Peygamber Efendimiz gerçekten buraya gelmiş mi? Ayeti kerimede Estaizu billah subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî bareknâ havlehu linuriyehu min ayatina diyor ila ahir. Bir gece kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, etrafını bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa'ya gönderdik. Bakın, barekna havlehu dediği yer bereketli kıldığı, etrafını bereketli kıldığımız. Rivayetlerde şöyle söylüyor. Etraftan kasıt Mescid-i Aksa alanı belli. Biladüşşam bölgesi, Filistin, Suriye, Irak belli. Ondan sonra Türkiye sınırına gidiyor. Ebu Kuteybe abimiz var burada. Buranın muhafızlarından biri. Şu anda denk gelirsek Kubbetü Sahra'yı mesela anlattırırız ona. Veyahut da hani burada bir şeyler söylettiririz. Türkçe bilmiyor ama bir şekilde çeviririz inşallah. Diyor ki 5 yuvarlak var, 5 daire.
Birisi Mescid-i Aksa'nın alanı. Birisi Filistin alanı. Böyle yuvarlak daire. Birisi Biladü Şam, Şam bölgeleri. Suriye, Irak, İran'ı da alıyor içerisine. Daha sonra Türkiye. 5. sınırda da Türkiye alıyor diyor. Uyduruyor mu? Yoksa bir şey mi yapıyor? Ama gerçekten çok mantıklı konuşuyor. Etrafını bereketli kıldığımız topraklar dediğinde sadece bu alanın kapının arkası değil, daha Türkiye'ye kadar uzanıyor. Ki bizim Türkiye toprakları da Mezopotamya çok bereketli elhamdülillah. Yani Aksa'nın bereketi, burada durmasının bereketi Türkiye'ye kadar ulaşmış. Bakın, gidince Türkiye'ye döndüğünüzde hem maddi hem manevi, daha önce gelenler mutlaka yaşamışlardır. Buraya adımınızı attıktan sonra Türkiye'ye dönerken Kudüs'ten önce ve Kudüs'ten sonra diye bir hayatınız olacak. Mescid-i Aksa'yı gördükten önce ve gördükten sonra diye bir hayatınız olacak. Emin olun bunu yaşayacaksınız. Eğer niyetleriniz de halisse ki elhamdülillah buraya geldiniz, namazlarınızı kıldınız, ömür mutlaka bereketlenecek. Sadece Mescid-i Aksa'nın 144 dönüm alan olduğunu söyleseniz, hanımlar bir çay sohbetinde dese ki Mescid-i Aksa neresiymiş biliyor musunuz? O hani dikdörtgen alan var, oranın tamamıymış dese bu kulaktan kulağa yayılır. Bunu bütün dünyaya yayana kadar anlatacağız. 5 dakika. Bir saat demiyorum, sempozyum verilsin demiyorum, okullarda anlatılsın demiyorum. 5 dakika. Bakın bunun kıymetini buradan gittikten sonra daha fazla anlayacağız. Biraz daha Mescid-i Aksa'nın içerisinde vakit geçirseydik, keşke biraz daha namaz kılsaydık, keşke biraz serbest vakit verilseydi denilecek. Ama inşallah Allah bir daha nasip eder. Şimdi Kubbet-i Sahra'ya gidelim. Birazcık Kubbet-i Sahra'dan bahsedelim. Buyurun.
Hayır, biliyordum.
Haritasında var zaten.
Hacer söylemişti bana ki.
Değil yani.
Gösterenler var. Burası Nebi Mihrabı olarak geçiyor ama semboliktir. Yani neden Nebi Mihrabı? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Miraç hadisesinde peygamberlere namaz kıldırdığı yer diye söylüyorlar. Ama bakın sembolik. Namaz kıldırdığı yer Kubbetü Sahra'nın içerisindeki şerefli kaya değil. Onun altı değil. Şu Kubbetü Sahra alanı var ya, merdivenlerden iniliyor. Bu alanın herhangi bir yerinde. Şimdi Kubbetü Sahra güzel, kubbesi güzel, bu mihraplar, minberler güzel. İnsanlar inanmak istiyor, diyorlar ki burada kıldırmıştır ya.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Hani veyahut da burayı yaptılarsa mutlaka bir bildikleri vardır. Burada 200'den fazla eser var. Bu 200'den fazla eserin en fazla, yani hepsi tabii ki kıymetli, sembolik olanlar hariç en önemli 10-15 tane var. Bizim anlatacaklarımız. Mesela bu Nebi mihrabına geliyorlar, diyorlar ki Peygamber Efendimiz burada peygamberlere namaz kılmış. Böyle bir şey yok ama inanmıyor.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا
Mescid-i Aksa'nın içerisinde şu anda hissediyorsunuz. Herhangi bir yeri göstersem, desem ki burada Peygamber Efendimiz geçerken şuraya elini sürmüş. İnanmayacak kimse yok. Çünkü bir kere söylediğin zaman aynı zamanda herkes inanıyor. Misal veriyorum, Umre'deyken Mekke'de Kabe'nin yanında bir havuzlu yer var, bir mermer. Onun içerisinde namaz kılan, Kabe'nin içinde namaz kılmış. Yani sanki onun dışında kıldığın zaman aynı sevap olmuyor. Böyle bir şey yani var. O yüzden burası sembolik. Nebi mihrabı diyoruz, evet, ama sembolik olarak yapılmış. Peygamber Efendimizin Mescid-i Aksa'da peygamberleri şurada namaz kıldığını söyleyen biri yalan söylüyordur. Çünkü hiçbir kaynakta yok. Şimdi Kubbet-i Sahra'nın içine gireceğiz.
من.
Değil.
Ne acaba?
Şimdi belki duyanlar olmuştur.
Bir dakika.
Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan. Allah ondan razı olsun. Tamam. Biraz daha bu tarafa geçebilir mi hanımlar? Tarafından 685-705 yılları arasında yapılmıştır. Buranın yapılma sebebi öncelikle Allah ondan razı olsun. Dünyadaki Hristiyanların hac merkezi bakın burada Kıyame Kilisesi ve 3000 dönüm alanın üzerine yapılmış. İçeride 4 tane, yani o kilisenin içerisinde 4 tane daha kilise var, şapel var. 3 dönüm alan ve kilisenin içerisinde 3 tane daha, 4 tane, 3000 metrekare. 4 tane daha kilise var. Dünyanın göz bebeği zaten Kudüs. Ama diyor ki ben öyle bir mabet yapacağım ki bütün dünyanın gözü burada olacak. İyi mi yaptı, kötü mü yaptı bilmiyorum. Ama gerçekten her karesi, her santimi, santimi santimine uygun bir yer yaptı. Şimdi 52 tane penceresi var buranın. 4 tane kapısı var. 52 pencere, 52 farklı, 4 kapı, 4 tane meleği. Kapıların yanındaki sütunlar da Münker ve Nekir, Kiramen ve Katibini temsil ediyor. Ne güzel yapmış değil mi? Çok süper. Ama böyle bir şey yok. Bakın böyle bir şey yok. Bunu anlatanlar çok fazla. Tamamen santimi santimine uymuş ve güzel olsun diye yapılmıştır. İslam sanatlar tarihinin en iyi, en sağlam, en görkemli eseridir. Bir rivayete göre de Abdülmelik bin Mervan Kudüs ve Bilad-ü Şam bölgesinin valisi, halifesi. Abdurrahman Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Haram'da olduğu için buraya da öyle bir yer yapmış ki bütün dünyanın gözünü buraya çekeceğim. Birazcık hayırda yarışmışlar diyelim. Tatlı bir böyle atışma yapmışlar. Kubbet-i Sahra'nın içerisinde bakın şurada büyük büyük ayetler yazıyor. O ayetlerde İsra suresinin bazı ayetleri yazıyor. Kubbenin tam ortasında Ayetel Kürsi yazıyor.
Yasin suresinin en alt tarafa geldiğimiz zaman böyle Yasin suresinin bazı ayetleri yazıyor. Ve dışarıda Besmele ile başlayıp bütün sekizgen alanın her tarafı Yasin suresi yazıyor. Ve dışarıdaki çinileri Türkiye'den, Kütahya'dan geldi. Ve Kütahya'dan bir usta yaptı. Ve sadece buranın ölçüleri verilerek, burayı hiç görmüyor. Ölçüler verildi, olduğu gibi buranın dışına yapıştırıldı. Ve Yasin suresi şu anda Türkiye'den gelen seramiklerle Kubbet-i Sahra'nın etrafına yapıştırıldı. Şimdi Hacerül Muallaka, muallak taşı, Hacerül Müşerrefe, şerefli taş dedikleri taş, şu tahtanın arkasındaki büyük kaya. Anlattıktan sonra bakarsınız. Bu kaya Haçlılar döneminde aslında kubbeye kadar ulaşıyor. Bu kayanın üstünde Haçlılar her türlü pisliği yaptılar. Haçlı seferlerinde burayı işgal ettikten sonra her türlü pisliği yaptılar. Yavaş yavaş bu kayayı erittiler. Altındaki mağara, buradan da alttan mağara giriliyor. Ruhlar mağarası deniyor. Bu mağarayı bir şekilde bozamamışlar. Ve kaya olduğu gibi duruyor. Eskiden fotoğraflarda görmüşsünüzdür. Bir tane kaya var, havada duruyor, muallak taşı diye. Burası olduğunu söylüyorlar. Ama öyle bir taş yok. Tamamen Photoshop. Muallak taşı ve şerefli taş, yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in üstüne basıp göğe yükseldiği taş dedikleri taş, muallak taşı bu. Şurada bir bakın, bir yer var. Buraya insanlar, burada siz namaz kılarken de anlatırlar. Elinizi sokun bakın mis gibi kokuyor diye. Diyecekler. Kutsal emanetler Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri zamanına kadar buradaydı. Yani Peygamber Efendimizin kılıcı, ayak izi vesaire. Sonra Topkapı Sarayı'na taşındı. Orada da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izi var. Yani kutsal kayaya çıkmadan önce Peygamber Efendimiz oraya basıp kutsal kayadan göğe yükselmiştir diyorlar. Böyle bir şey yok. Elinizi sokun, evet güzel kokuyor. Zaten hangi taşa koku sürerseniz güzel kokar. Yani bu birazcık batıl inanç. Bunu birazcık kaldırtmaya uğraştık ama buradakiler izin vermiyor. Ve ciddi manada burada öyle bir şeyin olduğuna inanıyorlar. Burada en önemli detay. Hani dedik ya bu alanın, yani Kubbetü Sahra alanının herhangi bir yerinden Peygamber Efendimiz miraca yükseldi. Şu anda göğe en yakın olan yerdeyiz. Buradan yükseldi. Göğe en yakın olan yerdeyiz. Yani dünyada göğe en yakın yer neresi derseler şu anda biziz. Kapılar açılsa direkt kalkacağız. Ama tabii o bize nasip olmaz. Allah şehadet nasip etsin. Amin. Buyurun çıkalım Kıble Mescidine gidelim.
Bu arada aşağıda Ruhlar Mağarası var. Bir ziyaret edin. Orada aşağı indiğimizde de anlatayım. Hanımlar var mı? Abi bakabilir misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim.
Bazen yani çok eskiden belki 10 belki 15 sefer burada hutbe verildi yaz aylarında. Yaz minberi olarak geçiyor. Şimdi Nebi basamaklarından iniyoruz. Nasıl? Miraç yolu, bu bastığımız basamaklar da Nebi basamakları diyoruz. Burak Mescidi'nin o tarafa Burak bineğini bağladı ve şu alandan doğru buraya yukarı çıktı. Bu alanda yani Kubbet-i Zahra alanından Miraç'a yükseldi. O yüzden buraya da Nebi basamakları diyoruz. Osmanlı hep güneş saati kullanırdı bilirsiniz. Tam yukarıda bir tane güneş saati var. Ama bozuk. Saati göstermiyor.
O kadar geldim ilk defa fark ediyorum biliyor musun?
Nasıl abi, yapma ya.
Vallahi çok büyük ayıp ettim.
Şu. Güneş saati. Kubbet-i Sahra'da da bir tane var. Vesaire veyahut da daha önce gelenler mutlaka gördü. Kase şadırvanı diyoruz. Bakın 2-3 kot aşağıda. Kase şadırvanı. Hiçbir şekilde hiçbir yerden su bağlantısı yok. Yani bir kaynaktan almıyor suyunu. Mescid-i Aksa alanının içerisinde Kanuni Sultan Süleyman öyle bir şey yapmış ki Kudüs'te yağan yağmur. Mescid-i Aksa'nın alanın içinde küçük küçük delikler var. Derhizlerden gelip bu şadırvanı dolduruyor. Ve buradan abdest vesaire alınıyor. Problem yok. İçme suları şunlar diyoruz. Ama buradan abdest alınıyor. Yani bu şadırvan hiçbir şekilde kıyamet kopana kadar eğer Mescid-i Aksa çökmezse bu şadırvana hiçbir şey olmayacak. Çünkü tamamen doğal olarak besleniyor. Kanuni Sultan
İsrail askerleri en çok baskını buradan yapıyor, buradan geçiyorlar.
Kıble mescidi mi daha uzun? Mescidi Aksa mı daha uzun?
Bu taş ve onların arasında hiçbir fark yok. Bu alanın hepsi aynı. Nerede namaz kılarsan aynı. Tamam. 9 tane açık kapısı, bir tane de kapalı kapısı ve 6 tane de tam kapalı kapıları var. Kapalı kapıları Mervan Mescidinde, Kadim Mescid'de inşallah anlatacağız. Burası da Morocco Gate. Arkada gördüğünüz yer Morocco Gate. Magaribe kapısı. İşgalci İsrail buraya baskın yapacağı zaman askerler buradan girer. Hani 2019 kurbanda biz buralardaydık ve buradan bayağı bir müdahale ettiler. Yani yaklaşık 4-5 saat Kurban Bayramı'ndan sonra buradan müdahale ederler. Tam arkasında yaklaşık 150-200 metrelik bir çelik konstrüksiyonlu bir yol var. Burak duvarına gittiğimiz zaman, yani onlara göre ağlama duvarına gittiğimiz zaman onu da göreceğiz. Araba geçebiliyor. Yahudi milletler yani buraya ibadet etmek için girecekleri zaman buradan giriyorlar. Hatta Hadid kapısı, Silsile kapısı, Nazır kapısı, Gavanime kapısından da girmeye çalışıyorlar ama izin vermiyor İsrail askerleri onlara. Ne zaman izin alırlarsa bu kapıdan girecekler. Bütün baskınlarını, dikkat edin, diğer kapılara göre biraz daha eskimiştir. Çünkü bizimkiler buraya hep taş atıyor baskın olduğu zaman. Burak Mescidi. Niye Magaribe kapısı denmiş bu arada? Mağripliler, yani o alanın arkasının Mağrip mahallesi. Faslılar yaşıyordu orada. Ve Faslılar <clears throat> bir gün orasını orada yaşarken İsrail geliyor bir gün buldozerlerle hepsini, içeride kim var kim yok bütün mahalleyi dümdüz ediyor. Bütün mahalleyi dümdüz ettiği denen yer buranın arkasında Burak Duvarı'na gittiğimizde göreceğiz. Magaribe mahallesi dediğimiz yer şu anda dümdüz. Şöyle taşlar gibi.
1960'larda oluyor, çok yakın bir tarih.
Evet. Yakın tarihte zaten bizim Müslümanların başına gelen özellikle 1917'de Osmanlı buradan çıktı. 67-68 taraflarında Magaribe Mahallesi yıkıldı. Silvan Mahallesi'ne bu sene, yani şu 3 senede baskın yapmaya başladılar. El Halil'de 96'da, 94-96 yıllarında El Halil'de baskınlar oldu. Çok yakın. Ama dünyanın tabii ki haberi yok. Şimdi Burak Mescidi, bir grup girdi oraya ama tekrardan bir merak ederseniz girin. Çok küçük bir mescit. Mescid-i Aksa'nın güneybatı yönünde. Yani güney, bu tarafta batı. Güneybatı yönünde Burak Mescidini Memlüklüler ortaya çıkartıyor diyelim. Çok küçük. Yani bir 50 metrekare falan bir mescit. Mescidi neden bu kadar önem gösteriyoruz? Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hani demiştik ki Burak Mescidi'nin arka tarafında Burak duvarında Burak bineğini bağladı. Bu yoldan gelip şöyle Nebi basamaklarından Kubbet-i Sahra alanına geçti. Burak Mescidi'ne de bizim ceddimiz Abdülhamit Han sembolik olarak şöyle bir halka bırakmış. Hani Burak bineğini buraya bağladı diye halka halen daha şu anda orada duruyor. Yahudiler burayı sinagog yapmaya çalışıyorlar. Mescid-i Aksa'nın alanının içerisinde olduğu için ve onlara göre ağlama duvarının tam arkası. Yani bir duvar var orada aslında daha sonradan inşa edilmiş. Sonradan inşa edilmiş bu duvar. O duvarı yıkıp tam bu kapının yanından burayı sinagog yapmak istiyorlar. Bilirsiniz. İsrail yavaş yavaş iş yapar. Hani bir harita var ya, yavaş yavaş böyle Gazze, Gazze kalana kadar, Kudüs kalana kadar bir harita var. İsrail şunu söylüyor. Diyor ki tamam, burası sizin de kutsal mabediniz. Ama sabah namazına geliyorsunuz. Sabah namazından sonra buraya sadece Yahudiler ibadet etmeye başlasın. Öğlen namazını da geçin. İkindi namazından sonra sizin. Sabah namazından ikindi namazına kadar Yahudiler burada ibadet etsin diyorlar. Bunu 2019'da hiç Yahudi gördünüz mü burada? Yoktu. Biz bugün çok bekliyordum ama bugün cuma diye büyük ihtimalle korktular, gelmediler. Yani bu 2022'de başladığımız zaman seferlere ne zaman sabah saatlerinde Mescid-i Aksa'ya girsek 300-400 tane Yahudi dolaşıyor buraya. Ya biz de beraber. Yani bu çok kötü. Eskiden biz buna izin vermiyordu. Yani buradaki Filistinler de izin vermiyordu. Ama artık böyle kortej halinde askerlerle beraber bütün alanı geziyorlar. Tamam diyorlar. İkindiye kadar biz duralım, sonra siz durun. Tabii ki Müslümanlar bunu kabul etmiyor. Kabul etmeyince de asker eşliğinde burada geziyorlar. Madem onu kabul etmiyorsunuz, bu zamansal olarak bölmek istiyorlar burayı. Zamansal olarak. Mekansal olarak da şimdi dikkat ederseniz bu zamana kadar bize empoze edilen Kubbetü Sahra'nın Mescid-i Aksa olduğuydu. Ve sonradan öğrendik ki ya Kubbetü Sahra değilmiş, şu gri kubbeli alanmış Mescid-i Aksa. Orası da değil. Yani bize empoze edildi bu. Şu anda diyor ki dikkat ederseniz baskınlarda, bütün sosyal medyanın baskınlarında belki dikkatinizi çekmemiştir. Full buraya baskın yapıyorlar. Yani buradan girip buraya baskın yapıyorlar. Şuradan girip bu tarafa baskın yapmıyorlar. Yıllardır Kıble Mescidine, sanki Müslümanlar için Kıble Mescidi önemli de diğer taraflar önemli değilmiş gibi bir algı yaratmaya çalışıyorlar.
Tamam diyorlar, Kıble Mescidinden şuradan Magaribe kapısından bölelim. Üst taraf sizin olsun. Biz buraya yeni mabet yapalım. Madem onu kabul etmiyorsunuz. Şimdi biz zamansal olarak kabul etmeyi burada ikindi namazına kadar veyahut da öğlen namazına kadar onların burada olmalarını kabul edersek daha sonra diyecek ki akşam namazına kadar da oldu. Daha sonra bizi sokmayacaklar. Biz eskiden Ayasofya'ya nasıl giriyorduk müze gibi, buraya da müze gibi girmeye başlayacağız. Allah göstermesin. Mekansal olarak yaptıkları zaman hani yavaş yavaş diyor ya adam. Burayı böldükten sonra tamam diyor, sıra burada, burayı da alalım. Yine aynı şekilde. Bir de şimdi Süleyman Mabedi'nin kalıntıları derler onlar. Mescid-i Aksa'nın altında yaklaşık 52, bir rivayete göre kimse sayamamış çünkü sadece İsrail biliyor, 72 tane tünel var. Mescid-i Aksa'nın altında. Yani şu anda ayakta durması ciddi manada böyle Allah'ın izniyle gerçek. Ayakta duruyor. Onların arkeolojik kazılar adı altında Süleyman Mabedi'nin kalıntılarını, aynı zamanda Süleyman bir kutu aradıklarını söylüyorlar. Bir sandık.
Ahit sandığı.
Ahit sandığı. Ahit sandığı burada değil. Ahit sandığı Süleyman Aleyhisselam zamanında Firdevs miydi? Belkıs.
Belki
Belkıs'a hediye edildi zaten. Ahit sandığı burada değil. Ahit sandığı adı altında böyle bulacağız diye kazılar yapıyorlar. Ve buranın altını full tünel haline getirmişler. Şimdi Mescid-i Aksa'nın kendi kendine yıkılması gerekiyor. Bakın kendi kendine. Onlar Süleyman Mabedi'ni dikebilmeleri için Mescid-i Aksa'nın kendi kendine yıkılması gerekiyor. Burası yıkılmaz diyordu bunlar. Biz de madem altını oyalım. Hani cumartesi günleri elektrik kullanmıyorlar ama taksiye biniyorlar ya. Aynı o şekildeki taktik. Kendi yalanlarında kendilerini böyle inandırıyorlar. Altını oyalım. Buranın mihenk taşlarını, mihenk kolonlarını iyice zayıflatalım. Ufak bir deprem olduğu zaman kendi kendine yıkılsın. Ondan sonra hemen Süleyman Mabedi'ninki. Amaçları bu. Mescid-i Aksa'nın altındaki tüneller de öyle tünel gibi durmuyor. Hepsini sinagog yapmışlar. Yani böyle uzun uzun mumlarla sinagog yapmışlar. Burak duvarına öğlen namazından sonra gittiğimizde erkekler görebilir. Böyle camakanın altında görünüyor tüneller. Bilerek geliyorlar, orada ibadet ediyorlar. Zaten biz girdiğimizde rahatsız olacaklar. Şimdi Burak Mescidini ziyaret edelim. Ondan sonra çıkalım, Kıble Mescidine gideceğiz.